Şimdi yirmi beş bin feet'teyim ve yere çakılmanın tam zamanı. Şu an yirmi beş bin feet'teyim ve yere çakılmanın tam zamanı. Ruhun kanatlanır, şehrin semaları telaşlanır, kaldırımlar ayıflanır halimizden. Kendinizden nefret etmeliydiniz şu an. Ruhun kanatlanır, şehrin semaları telaşlanır, kaldırımlar ayıflanır halimizden. Kendinizden nefret etmeliydiniz şu an. Kule, dünyadan uzaktayım, İnsan denen
Yaratıktan uzaklarda.
hoş bir yerde. Kule, İrtifa kaybedersem eğer elinden geleni yapma. Sadece boş verin be, ben bir buzul parçasıyım, kutuplardan soğuğum. Beynimin derinliğinde insanlığın boğulur. Kule, İrtifa kaybediyoruz. Kule. Var olmanın dayanılmaz ağırlığı omuzlarımda. Sanki her gün ölürcesine. Yumruğunu sık ve savur küçük çocuk. Tüm kahpelerden nefret edercesine. Kule, İrtifa kaybediyoruz. Kule, İrtifa kaybediyoruz. Her geçen gün daha fazla düşüyoruz. Kule, İrtifa kaybediyoruz her geçen gün gökyüzünden yeryüzüne doğru düşüyoruz. Kule, ölüyoruz.